Mesela üç beş iki oynayın derler, tamam mı? Dönseydi üç beş iki. Ya üç beş iki oynamak kolay değildir, üç dört üç oynamak. Onun aylarca çalışman lazım. Örneğin tabii orta sahadaki üçlünün önündeki oynayan oyuncuların, kenar oyuncuların, rakibin sağ bekini mi, sağ ön oyuncusunu karşılama zamanlamaları filan bunlar.
Pozisyon alma.
Hadi beyler bu hafta üçlü oynayacağız. Yok vazgeç. Böyle bir şey yok futbolda. Matematik dedikleri orada matematik var. Oyuncuların pozisyonlarını tek tek geliştirmeleri gerekiyor ve sayısız tekrardan e, yapması lazım.
Sayısız tekrarlarını.
Galatasaray'da aslında hücumda tek orta sahayla oynuyor. Fenerbahçe'de mesela İsmail Kartal dört üç bir diyoruz ama merkezden topu kim alıyor Fenerbahçe'de genelde?
İsmail.
İsmail alıyor. Yani tek orta sahalar alıyorlar oyuncuları.
Evet.
İkinci orta saha Sergio Oliveira ve Zayt.
Evet.
Onları biraz daha öne doğru kullanmaya çalışıyor hocalar.
Hı hı.
Beşiktaş tam tersi. Beşiktaş tek merkez oynuyor. Amir'le. Sağ sekiz numarası Salih, sol sekiz numarası Gedson gibi oynuyor.
Evet.
Şimdi Talisca gündemde ya. Onu aldıkları anda iki bire dönmek zorundalar orta sahada.
Onu ar şeye.
Şimdi böyle iki bir üçlü baklava demek öyle üçlü oyna beşli oyna kolay işler değil. Bunlara uygun oyuncular da gerekiyor. Örneğin Galatasaray'ın baktığımız zaman önde oynayan dört oyuncusu maça başlayan, lütfen bakalım altı oyuncusu hatta.
Olivi
bir, iki, üç, dört, beş, bir tane solağı yok. Bak övgüler yağdırıyoruz değil mi? Bir tane solağı yok şurada. Hücum oyuncusu giren tek solak Yunus. Girmedi.
Evet, Yunus Akgün.
Şimdi bunun aslında şimdi Icardi tarzı santrforlardan bahsederken attığı gol sağ ayak işiyle gelen bir pas attı. Geçen hafta konuştuk. Icardi ters ayaklı oyunculardan istemez topu. Atmıştır gol ama özellikle muz orta dediğimiz dışarıya kesen top bugün olduğu gibi çıkarsın vurursun.
Evet, onları seviyor.
Ben iyi kafacı bir oyuncu değildim. Ama ben o tür kesildiği zaman vurduğun zaman darbeli gider. Vurduğun zaman darbe alır. Bugün yoksa şu çok sert muz ortası değildi bugünkü.
Avusturya'ya atmıştı.
Normal seviyede, normal hızda bir ortaydı fakat çıkıp darbeli vurdu. Şöyle yapalım, ters ayakla çevirdiğini düşünelim. Günümüz futbolunda artık ters ayakla oynuyor. Diyelim ki Yunus yaptı bu ortayı. O kadar darbeli vuramazsınız. Sıyırabilirsiniz ancak. Geçen hafta Sergio Oliveira kesti. Icardi darbeli vurdu kalecinin üzerine.
Evet.
Hiç solak oyuncu olmamasına rağmen mesela bu da Zaha'nın gelen hakiminin acaba Zaha'yı biliyoruz ama hakimin solak olduğu için onu muhtemelen sağ önde kullanmaya çalışacaktır hoca.
Tete de solak galiba değil mi? Yanılmıyorsam. O
Şimdi Dubois önemli bir oyuncu. Artık Avrupa'da oynayacağınız için ve rotasyonda da her gün depar atarak Boya ile Angelino ile falan bitiremezsiniz. Dubois'ı da korumak zorundasınız. Bazen ilk on birin dışında kalan oyuncuların da bazı mesela Kaan almasının sebebi stopere koyabilir, merkez orta sahaya koyabilir. Sıkışırsa sağ bek oynatabilirsiniz.
sağ bek oynadı.
Dubois da bu alternatif için önemlidir. Gözüken Emin kardeşimize de saygısızlık yapmak istemiyorum. Çok üst seviye maçlar olacak. Belki E, net stoper belki düşünebilir.
Stoper.
Torreira tek başına oynadığı için ama bu kadar yükünü nasıl kaldıracak onu bilemiyorum.
Mesela Molde maçında cezalı.
Evet. Şimdi Torreira ile ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Ee, nasıl dolduracak?
Hakikaten Mustafa ile Şero ile maçı izlerken de onu söyledik. Gerçekten e, nasıl diyeyim sana? İnanılmaz bir tempo. Pres zamanlaması. Şimdi presi tek başına yapabilirsiniz. Ama sizin yaptığınız pres öncülük oluyor. Öncü presçi bu. Yani normalde merkez orta saha oynayan bir oyuncunun eğer diğer yarı alanda orta sahaya doğru pres yapıyorsa, bugün o ilk golde olduğu gibi, diğer arkadaşları da mecbur kalır zaten gelmeye. En kötü şartlarda taktik faul yaparsınız. Torreira ile ilgili anlamadığım bir şey var yalnız. Hakikaten de Okan Hoca'ya da bunu sormak istiyorum. Bir gün de inşallah arar da sorarım, daha sağlıklı olur. Her kornerde şeye gidiyor. Altı pasa gidiyor. Ya benim bildiğim futbolda, ben de dahil, bu tip kısa oyuncuların kontrataklar için beklerler. Hoş, Boya ile de atlet Angelino'yu bırakıyor geride ama bu her maçta bütün kornerlerde sanki otuz beş tane kafa gol atmış gibi. otuz beş maç oynamış. Yani kırk yılın başında bir gol attı çocuk. O da offside sayıldı. Torreira'nın ilk golüydü değil mi resmi? Fakat Galatasaray gibi takımda hiç gol atmayan bir oyuncudan bahsediyorum.
Galiba.
Orta saha oyuncusu otuz beş maçta gol atmamış ama müthiş bir oyuncu diyorum. Çünkü o da tıpkı Icardi'nin arkadaşlarıyla birlikte teşvik etmesi gibi Torreira'nın da takımın enerjisini yükseltmek için takım liderliği var. Şimdi lidere Tadic, Tadic deriz, Dzeko deriz. Diyelim ki Muslera deriz. Hayır, bazen oyuncu presle de size öncülük yapabilir. Bütün takıma öncülük yapıyor. Muslera zaten arkadaki oyuncuları da kontrol ed- ediyor. Bu da çok önemli. Torreira da o yüzden bu üç oyuncu, diğer oyuncular kötü oyuncular mı? Şampiyon kadro bu kadro.
Çok özel fark yaratıyor.
Özel oyuncular. Ee, senin de üzerine basarak söylediğin gibi enerjisini yüksek buldum ben de. Beklediğimden ki Trabzon maçı önemli maçtır. Ciddi alırsın maçtır ama bugün hakikaten de son maç gibi oynadılar. Zaman ne gösterecek bilmiyorum. Çünkü teknik adamlık sadece taktiksel bilgi değildir, yönetmektir. Bununla ilgili süreci de zamanla bekleyeceğiz. Çünkü yorucu bir sezon bekliyor. Ve şunu da söyleyeyim. Geçen sene Fenerbahçe'nin sekiz, Beşiktaş'ın çift haneler üzerinde puan farkı vardı. Bu sene Galatasaray'ın en az geçen yılki seviyede olması lazım. Çünkü Beşiktaş da nedense Beşiktaş hiç favori gösterilmiyor. Fenerbahçe'nin de sezon sonuna kadar çok sert geçeceğini maçlarını düşünüyorum. Yani şampiyonluk yarışının bayağı bir kadro yapıldı çünkü.
Çekişmeli.
Hakikaten. Mesela bu takımlardan Konfederasyon Kupası'nda çeyrek final oynadı diyelim. Fener veya Beşiktaş. Bırakın Twente'yi elemesini ki elemeyebilirsiniz. Bırakın Dinamo Kiev'i.
Dinamo.
Fakat Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin bu transferlerden sonra çeyrek final oynaması, oynamaması bence başarısızlıktır. Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'ne kaldığı zaman ama stoper almak ve altı numaranın yani Torreira'nın yanına daha Avrupa maçını kaldırabilecek. Gerekirse Mertens'siz, Oliveira'nın da olduğu Torreira, Oliveira soru işaretli bir oyuncu ihtiyacı olabilir. E camiada şimdi havaya girmiş durumda. Şimdi Fenerbahçe'nin transfer sebeplerinden bir tanesi bu. Sürekli transfer yapan bir kulüp. Bu kez de Fenerbahçe aynı şekilde büyük transferler yaptı. Yani en azından ligimiz için büyük transferler yaptı. Beşiktaş da çaktırmadan acayip ihtiyacı olanlar alıyor. Rashica ihtiyacı var. Ghezzal soru işareti var. Oyun şablonunu dört üçe uygun bir sağ veya sol taraf oyuncusu alıyor. İş, evet, şampiyon aynı şekilde o iç oynayabiliyor mu onu sormak istiyorum.
Chamberlain aldı. Oynuyor.
Yani sekiz numara oynayabiliyor.
Oynuyor, oynuyor.
Tamam. Yani yine de ben bir tane daha orta saha hele hele Talisca'yı alırsa o paraları bilmiyorum doğru mudur? Çünkü hakikaten konuşulduğu zaman Beşiktaş niye almıyor demem, saygısızlık yapamam o konuda. Beşiktaş'ta çok önemli bir kadro. İyi de iyi de sağ stoperi iyi çıkarsa veya sağ stoper alırlarsa savunması falan yani sağ stoper iyi bir sağ stoper alırlarsa önemli bir takım olur ama bir orta saha oyuncusu daha şart.
Zaynutdinov'u aldı on numarada. Ee, bu arada Talisca demişken hocam bir gün önce biz biliyorsun Suudi Ligi'ni de yayınlamaya başladık bu sezon. Ee, kadrolar muazzam. Biraz önce o kalite olur ee, ama istek, arzu, mücadele olmaz. Mesela dün e, El Nasr maçını yayınladık. iki sıfır sahasında yenildi. Brozovic, Mane, Ronaldo, Talisca ve içeride iki sıfır.
Evet. Evet. İçeride iki sıfır mı? Evet.
Hani öyle çok gol falan kaçırma da yok.
Ya orada da şöyle de anlamıyorum yani hakikaten böyle bazı maçlarda var ama o seyirci daha tam oturmamış gibi gözüküyor yani büyük Avrupa futbolunu da etkiliyorlar yalnız artık. Yani onların bu transfer politikaları.
Tabii dengeler değişti.
Mesela Çin, Çin böyle bir şeye başladı.
Etki yapmadı bence.
Hayır, birkaç yıl sonra devlet olarak önlem aldılar. Dediler ki ya bir dakika ne oluyor dediler. Ve üç falan belli standartlar, kriterler koydular.
Ama bir fark var hocam, katılacak mısın bilmiyorum. Şimdi Çin, Amerika ne yaparsa yapsın başka zaman dilimlerinde yaşıyorlar. Yani şimdi biz Suudi maçlarını değil mi?
Evet.
Yani aynı anda izliyoruz, öncesinde izliyoruz.
Ya, ya, ya şimdi bugün özellikle bu özellikle saatler milli maç arasında sonra normale döndüğü zaman otur evde birden itibaren gece yarısına kadar maç seyret.
Premier Lig maçı bitiyor, ben Suudi maçını izliyorum. Hollanda Ligi başlıyor. Yani Avrupa Ligi saatinde yani maç. Akşam seyret.
Ve de iyi oyuncular da izliyorsun.
Mesela Messi'nin hiç canlı maçını izleyemedim. Bu kadar acayip işler yapıyor. Gitti Amerika'ya ayağa kaldırdı.
İyi, gerçekten. Amerika'da izlemezsin. Barcelona'da mı izlemedin hiç Paris Saint-Germain? Sen izlemişsindir ya.
Hayır hayır. Yani Amerika'daki maçlarını hiç canlı izleyemedim ama e, onun işte farkı, saat farkı yani.
Ha şeyde evet evet. Saat farkı var. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi Suudi Ligi'nde bu kadar süper yıldızlar. Hatta şimdi biraz önce sana söyledim.
Neymar da gitti değil mi?
UEFA seneye Şampiyonlar Ligi'ne
Ya onu söyledin de hani İsrail örneğini verdin.
Yani eğer Suudlardan da Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne falan mı diyorsun sen?
Evet evet. Wild card verebilirlermiş. Yani onları da dahil edebilirler.
Ben o zaman böyle bir ihtimal varsa ben düşük görüyorum. Ama o hani hayal var ya, iki bin yirmi beş hayali, o on iki büyük kulüplü şampiyonlar Real Madrid'den ayrı bir lig.
<laughs> Evet evet. Süper Lig.
Bunu kırmak için mi yapıyorlar? Evet. Para çünkü futbolda. Ee, ama olmalı mı olmamalı mı olmamalı diyorum ben kendi fikrim.
Ama kadrolar hakikaten yani
Otursunlar seyretsinler işte sekiz buçukta güzel bol bol. Çok meraklıysan atla git işte.
süper yani hakikaten.